Ee, ilk günler bayağı oyunları yenilmeye başlamıştık. İkinci haftadan sonra yenildiğimizde bayağı kötüydüm. Sercan da işte bir tane oyun e, arasında yanıma geldi. Sakin ol, e, kendine iyi bak, yani ben yanındayım. Yani burada herkes kardeş gibi zaten. Fazlası olamaz yani.
Ne demek istiyorsun?
Siz asla evlenemezsiniz. Çünkü kardeşsiniz.
Takımlar oyuna anlatmaya giderken sonra elime bir tane taş verdi. Ben dedim ki ne bu yani? O da dedi ki işte üzgün olduğunda bu taşı tut e, ve mutlu ol dedi.
Kargabaş aşağı inince cilalı taşa geçerim ha.
Cebime koydum, sonra kayboldu zaten. Yani nerede olduğunu bilmiyorum. Neyse.
Artık konuşma vaktiymiş, onu anladım. Çünkü e, olaylar kapanmışken tekrar alevlendirmeyi şu an o başlattı. Sonuçta benim de bir erkeklik gururum var. Bir e, duruşum var.
Erkeklik gururun vardır sanırım.
Zaten herkes görüyordu. Oyunu yenildiğimde direkt yanıma gelen oydu. Hiç böyle aklıma bir şeyleri götürmüyordum. Dedim ki sadece gerçekten böyle abilik yani. O yüzden dedim ki yani kardeşi olarak beni görüyor.
Benden sana yar olmaz. Abimsin sen benim.
Nereden abinim ben senin?
Birkaç not bana yollamıştı doğum günümle alakalı ve duygusal bir paylaşım adına.
Benim devletimin güneşi, saadetimin sermayesi sultanım.
O yüzden onun doğum gününde böyle ona kağıda iyi ki doğdun yazdım. Sadece iyi ki doğdun ve verdim ona.
Doğum günün kutlu olsun Sercan.
Dolunayın olduğu zaman, ayın çıktığı zaman e, hep böyle bakışmalarımız o yönde oluyordu. Hani beni düşün gibisinden. Çünkü gizli buluştuğumuzda da onu söylemişti.
Çok özledim seni.
O da galiba ne anladıysa bilmiyorum. Gerisine bana aşk mektubu yazdı.
Ey benim güzel saçlım, yay kaşlım, gözleri ışıl ışıl fitneler koparan sevgilim.
Hiçbir zaman bu arada, hiçbir zaman platonik bir şey yaşamadım. Hiç kimseye karşı karşılığını alamayacağım bir şeye yaklaşmadım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ondan sonra zaten ona böyle duvar koydum, hani sıfır communication.
Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
Bir oyun sonrasında benim yanıma geldi ve dedi ki işte Nisa ben seni işte arkadaştan daha çok görüyorum. Sen çok sevimli falan demeye başladı.
O sana kurban
Ben de ona dedim ki bak teşekkür ederim ama özür dilerim. Ben Mert abi, Ersin abi nasıl görüyorsam ben de seni öyle görüyorum. O an gördüm ki benden nefret etmeye başladığını.
Sen liseden arkadaşımsın benim ya. Kardeşimsin.
Sevdiğim kız bana abi deyince.
Herkes bilsin ki hiçbir zaman tek taraflı olmadı hiçbir şey.